Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programı ile yeniden karşınızdayız sevgili izleyenler. Bu hafta gündem İnsanHakları diyeceğiz. Bugün sizlere Düzce'de yürütülen çok anlamlı bir projeyi tanıtmak istiyorum. Düzce'de İnsanHakları Bilincinin Artırılması ve Toplumsal Farkındalık Projesi. DüzceBarosu ve Düzce Sosyal Etkinlikler Derneği işbirliğiyle gerçekleştirilen bu projeyi avukat konuklarımızla hazırlayacağımız programlarla sizlere en yalın haliyle bu ekranlardan aktarmaya çalışacağız. Aslında aklınıza takılan, acaba bu konuda haklarım neler diye e, merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarına alanında uzman farklı avukat konuklarım aracılığıyla ulaşabileceksiniz. Bu bölümde, ilk bölümümüzde ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi başlığını masaya yatırıyoruz ve stüdyo konuğum DüzceBarosu Yönetim Kurulu üyesi Baro Kadın ve Çocuk Hakları Merkezi Başkanı Avukat Tuğba Kılıç Celep. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık efendim. Ee, bugün e, çok önemli bir konu konuşacağız.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir projenin başlangıcını aslında ilk bölümünü sizinle gerçekleştiriyor olacağız.
Evet.
Düzce'de benim bildiğim ilk kez böyle bir proje yapılıyor. İnsan haklarını baz alan farklı farklı konuları işleyeceğiz.
Hı hı.
Medyada halkımıza, kamuoyuna duyurmaya çalışacağız. Bugünkü konuğumuzla sizinle gerçekleştireceğimiz sohbetimizde altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun konuşacağız. Hemen başlayayım. Ne olduğunu kısaca anlatır mısınız diyeyim. Bu kanunun çıkartmasına ne sebep oldu diyelim. Neden ihtiyaç haline geldi diye soralım.
Elbette. altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun, iki bin on iki yılında yürürlüğe giren e, kadına yönelik şiddetle mücadelede e, temel yasal düzenlememizden bir, bir tanesidir. Kanun amacı şiddete uğrayan ve uğrama tehlikesi altında bulunan e, kadınları, çocukları, aile bireylerini ve tek taraflı takip mağdurlarını korumak, ayrıca failler hakkında önleyici ve koruyucu e, tedbirler almaktır. Bu kanun Türkiye'nin e, iki bin on birde imzaladığı İstanbul Sözleşmesi ile de uyumlu şekilde hazırlanmıştır. Temel amacı e, şiddeti yalnızca cezalandırmak değil, önlemektir.
E, bu kanun neden ihtiyaç haline geldi? E, biraz ondan bahsetmek gerekirse, toplumsal cinsiyet temelli şiddet Türkiye'de uzun süredir e, ciddi insan hakları sorunu haline geldi.
Hı hı.
Öncesinde dört bin üç yüz yirmi sayılı e, yasa vardı ama kapsamı oldukça dardı. Yalnızca evli kadınları kapsıyor ve koruyordu. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun bu eksikleri giderdi. Artık e, sadece evli kadınlar değil, boşanmış, birlikte yaşamış ya da hiç birlikteliği olmayan kadınlar da bu koruma kapsamına girebiliyor. E, yani devlet artık aile içi şiddet değil, kadına yönelik şiddet kavramını esas aldı. E, bu konu, kanun da bu şekilde hayata geçirildi.
Peki e, bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi kimleri kapsıyor bu kanun? Yani sadece kadınları mı koruyor bu kanun?
E, hayır, yalnızca kadınları değil, kanun kadınları, çocukları, aile bireylerini ve tek taraflı ısrarlı takip mağdurlarını koruyor. Ancak uygulamada en çok kadınlar faydalanıyor. E, çünkü kadınlar şiddetin orantısız bir biçimde, yani şiddetten orantısız bir biçimde etkileniyor. Kanunun temel hedef kitlesi kadına yönelik şiddet mağdurları, e, kadınlar olsa da şiddet gören erkekler veya çocuklar da bu kanundan yararlanabiliyor.
Peki bu kanun, e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun hangi tür koruyucu tedbirleri öngörüyor? Tedbir kararlarını kimler veriyor?
E, kanun e, koruyucu tedbirler ve önleyici tedbirler olmak üzere iki ana grubu düzenlemektedir. E, koruyucu tedbirler mağduru korumaya yöneliktir. Örneğin şiddet uygulayanın evden uzaklaştırılması, mağdurun geçici olarak gizli bir adrese yerleştirilmesi, kimlik veya adres bilgilerinin gizlenmesi, gerekirse geçici maddi yardım ya da e, psikolojik destek sağlanması gibi. Önleyici tedbirler ise faili korumaya yönelik, faili engellemeye yöneliktir. Örneğin şiddet tehdidi, hakaret ve aşağılanma yasağı, e, mağdura yaklaşmama kararı, iletişim araçları ile rahatsız etmeme yükümlülüğü, gerekirse elektronik kelepçe uygulanması. E, bu tedbir kararlarını genellikle aile mahkemeleri e, vermektedir. Aile mahkemesi hakimi tarafından verilmektedir. Ancak acil durumlarda e, mülki amir, kaymakam veya vali ya da polis jandarma da geçici tedbir kararları alabilir. Bu kararlar hızlı uygulanır çünkü amaç şiddet e, yaşanmadan şiddeti önlemek, bunun için e, bir önlem almaktır. Karar süresi genellikle bir ile altı ay arasındadır ama e, gerekli görülürse bu süre uzatılabilir.
Peki bu şiddet mağduru kişiye karşıdaki kişiye verilen kararlar ihlal edilirse, yani yaklaşma, e, aramayacaksın, uzak duracaksın, işte elektronik kelepçe her neyse, e, verilen bu tedbirler ihlal edilirse ne oluyor? Örneğin fail yasak olmasına rağmen mağdura yaklaşırsa ne yapılması gerekiyor? Ona ne oluyor?
E, tedbir kararlarının ihlal edilmesi durumunda, yani örneğin fail yasak olmasına rağmen e, mağdura yaklaşırsa zorlama hapsi uygulanır. E, zorlama hapsi üç günden on güne kadar verilebilir. Tekrarlanırsa otuz güne kadar çıkarılabilir. Amaç cezalandırmak değil, caydırmaktır. Devlet mağdurun güvenliğini sağlamakla yükümlüdür. İhlal durumunda bu yaptırımlar uygulanmaktadır.
Peki şimdi şiddete maruz kalan bir kişi e, bir başvuru yapmak istiyor. Kanun, bu kanundan yararlanmak istiyor. Kanun kapsamında kimler başvuru yapabilir? Avukata ihtiyacı var mı? Avukat tutma zorunluluğu var mı? Şiddete maruz kalan kişinin.
Hı hı. Her birey, yani şiddet gören ya da görme tehlikesi altında bulunan herkes bizzat başvuru yapabilir. Avukat zorunlu değildir. Başvurular e, en yakın karakol veya jandarma karakolu, işte aile mahkemesi, valilik ya da kaymakamlık, Alo yüz seksen üç sosyal destek hattı, şiddet önleme ve izleme merkezleri şönimlere başvurabilirler. Ayrıca elektronik ortamdan da e-devlet üzerinden de bazı işlemler gerçekleştirilebilir.
Tam da bu noktada şiddet önleme ve izleme merkezi dediniz. ŞÖMİM diye bir sistem var, bir merkez var.
Evet.
Bu nasıl çalışıyor diyelim. Bu merkezle kimler görev yapıyor diyelim. Mağdurlara ne gibi destekler veriliyor ŞÖNİM'de?
E, ŞÖNİM'ler altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun en önemli uygulama araçlarından biridir. Bu merkezlerde sosyal çalışmacılar, psikologlar, avukatlar, e, polis memurları görev yapmaktadır. Mağdura hem psikolojik hem hukuki hem de barınma desteği sağlanmaktadır. Ayrıca failin rehabilitasyonu için e, de çalışmalar yürütülmektedir. ŞÖNİM'ler hem koruma kararlarının uygulanmasını takip eder hem de mağdurun topluma yeniden e, güvenle e, kazanılmasını destekler.
Her türlü destek veriliyor aslında ŞÖNİM'de.
Tabii, evet.
Yani e, hiçbir şekilde ortada hiçbir şey kalmıyor. E, ama bazen bu kanun, yani altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun zaman zaman da eleştiriliyor. Özellikle erkekleri mağdur ettiği yönünde görüşler var. Siz bir, bu eleştirileri bir hukukçu olarak ne söylemek istersiniz? Mağdur oluyor mu bu konuda erkekler?
E, bu eleştiriler genellikle yanlış bilgilere dayanmaktadır. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kimseyi mağdur etmek için değil, hayat kurtarmak için çıkarılmıştır. E, uygulamada suistimaller olabilir. E, ancak bu durum kanunun değil, uygulamanın sorunudur. Kadına yönelik şiddet bir insan hakkı ihlalidir. E, bu yasa önce yaşam hakkını korur. E, bir kadının can güvenliği söz konusu iken öncelikle daima e, korunma durumundadır.
E, bu sebepten dolayı ben erkekleri mağdur ettiğini e, düşünmüyorum. Tamamıyla can güvenliği söz konusudur.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun e, İstanbul Sözleşmesi arasında bir ilişki, bir yansıma var diyebilir miyiz? Şiddeti önleme, koruma, kovuşturma ilkeleri kapsamında.
E, tabii altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi'nin e, iç hukuktaki yansımasıdır. Sözleşmede yer alan önleme, koruma, e, kovuşturma ve politika üretme ilkeleri bu kanunda da mevcuttur. E, her ne kadar Türkiye iki bin yirmi bir yılında İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmiş olsa da altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun yürürlüktedir ve hala e, kadınların en önemli yasal güvencesidir.
Peki bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, yani ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi kanunu uygulanmasında yaşanan aksaklıklar var mı? Eksik gördüğünüz noktalar söz konusu mu?
E, en büyük sorun e, uygulama birliğinin olmaması. Bazı illerde kararlar çok hızlı alınabilirken bazı illerde gecikmeler yaşanabiliyor. Ayrıca toplumda hala aile içi meselesidir anlayışı hakim olduğu için e, bu durumda kanunun uygulanmasını, e, uygulanmasında e, gecikmeler sağlanmasına sebep olabiliyor. Bilinç eksikliği, kadının ekonomik e, bağımlılığı ve yeterli denetim yapılmaması da diğer sorunlar arasında. E, kanun güçlü ama uygulamada e, eğitim, denetim ve koordinasyon eksiklikleri söz konusu olduğu için e, maalesef e, kanunun uygulanmasında bir takım sıkıntılar meydana gelebiliyor.
Zaman zaman sıkıntılar yaşanabiliyor diyorsunuz ve son olarak e, toplum olarak altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan nasıl daha etkin faydalanabiliriz?
Tabii.
Şiddet sadece kadının meselesi mi? Sadece onun sorunu mu? Şiddet.
Ee, öncelikle bu kanunu bilmek e, ve tanıtmak gerekiyor. Kadınların, gençlerin, hatta erkeklerin de bu yasayı öğrenmesi şart. E, devletin koruma mekanizmalarını etkin işletmesi, kolluk güçlerinin eğitimli olması, sivil toplumun sürece e, dahil edilmesi büyük önem taşıyor. En önemlisi de şiddeti sadece kadının meselesi değil, toplumsal bir sorun olarak görmek e, gerekiyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun doğru uygulandığında sadece kadınları değil tüm toplumu korur.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık verdiğiniz bilgiler için, katıldığınız için programımıza.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Düzce'de insan hakları bilincinin artırılması ve toplumsal farkındalık projesi kapsamında DüzceBarosu Yönetim Kurulu üyesi, Baro Kadın ve Çocuk Hakları Merkezi Başkanı Sayın Avukat Tuğba Kılıç Celep bizlerle birlikteydi. Bu hafta insan haklarını konuştuk. Bir sonraki bölümümüzde biz yeniden karşınızda olacağız efendim. Mutlu akşamlar.